Kızım bir gelsene. Geldim anne. Oh, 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 oh. Ne oldu anne? Bu liste. Bu da para. Ne yapayım bunlarla? Markete git bir şeyler al. Peki anne. He, unutma. Kardeşine de biberon al. Biberon. Yerim ben seni. Bir de istediğini alabilirsin. Ama çok fazla alma. Sadece 4 tane al. Üf, 4 ne ya? Neyse. İstediğimi mi alayım? Evet. Ama ilk önce benim istediklerim. Peki anne, ne dediğini anlamadım ama neyse. Bay bay. Bay bay. İşte yeni mağaza bu. Pet Shop yazıyor üstünde. Neyse. Al al. Giremiyorum. Girdim. Alışveriş sepeti verin bana. Buyurun efendim. Öf, neden adı Pet Shop ki buranın? Hayvan mı satıyorsunuz? Neyse. Bu listeyi bir bakayım. Birimiz ne yazıyor bir bakayım. Süt, ekmek. Süt ve ekmek. Süt ve ekmek. Al düştüm. Süt. Süt. Süt istiyorum, süt. Ve ekmek. Süt ve ekmek. Peki.
Belki yaxşıdır, yox.
Oyuncak.
Günlər də bundan geyinə bilsən, yox Mayısqa.
Oyuncak. Kardeşime sanırım.
Quta da belə yaxşı deyilmi?
Ha, bebek oyuncağı. Evet, bebekler sadece bunu oynatabiliyor.
Kişilər 34 bütün.
Bebek oyuncağı. Aldım bebek oyuncağı. Peluş köpek ve peluş kedi de alabilirdim ama neyse. Çünkü kardeşim henüz 3 günlük. Alayım bebek oyuncağı.
Gene
Biraz sağlam verir.
yuvarlak sarı toka.
Onda sağlam
Annem ne yapacak onu? Yuvarlak sarı toka. Neyse. Herhalde. Herhalde birine hediye edecek. Alayım. Ve son olarak bir sıkıştı galiba. Sıkışma. Hı. İstediğini alma. Oley. Fırat şunu gitsin. Artık onu taşımam gerek yok zaten. İstediğini al, istediğini al. Sadece 4 isteğim var. Bunu alacağım. Başka da bir şey almayacağım. Az da unutuyordum. Kasiyer teyze. Peki. Bip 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 bip. Hepsi 305. 305 nereden çıktı ya? 150 lira. Oo, çok pahalı. Neyse. Buyurun. Kolay gelsin. Kolay gelsin ya. Neyse. Hoşçakalın. Ay. Bu hala orada duruyor. Neyse. Acıdı. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Beğenmeyi, like kasmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.